Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni YouTube kanalım içeriklere doymuyor. Doymuyorum içerik çekme. Bugün yeni bir içerikle karşınızdayım. Önce markete alışveriş yapmaya gidiyorum. Merak etmeyin, yine fiyat inceleme videosu değil. Şu an güneşten çıkıyor muyum onu da görmüyorum. Yes. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika farklı bir içerikle karşınızdayım. Daha önce hiç YouTube'da görmediğiniz, internette hiç görmediğiniz bir içerikle. Bugün Danimarka falı bakacağız. Bugün konseptimiz biraz farklı. Gerek mumlar, gerek çiçek. Çünkü biliyorsunuz ki yarın 14 Şubat Sevgililer Günü. Bu beni ne kadar alakadar ediyor derseniz etmiyor. Evet. Yarın 14 Şubat Sevgililer Günü. Bugün konseptimiz bu yüzden biraz farklı. Çiçek, mum. Gayet hoş bir ortam yaratmaya çalıştım. Mısırınızı patlatıp kahvenizi alıp sevgilinizle benim videomu izleyebilirsiniz diye. Bugünkü içeriğimize gelecek olursak bugün Danimarka'nın abur cuburlarını test edeceğiz. Evet, geldiler arkadaşlar. Bugün deneyeceğimiz, test edeceğimiz, yani test tadına bakacağımız ürünler bunlar. Öncelikle daha önce hiçbirini yemedim. Yani en azından tatların hiçbirini bilmiyorum. Sadece yorum yapacağım. Türkiye'deki hangi tatlılara benziyorlar, hangi abur cubura, zaten hepsi birbirinden zararlı, birbirinden sağlıksız ürünler. Hepsi birbirinin aynısıdır. Kesinlikle bu videoyu evde denemenizi tavsiye etmiyorum ki deneyeceksiniz biliyorum. İlk önce bu baş konuk. Ben bu üründen kesinlikle eminim, bunun kötü çıkma ihtimali hiçbir şekilde yok. Tabi bunu izleyeceğiz. O yüzden bunu en sona bırakacağım. Artık şansımıza hangi ürünler çıkıp ağzımızın tadı bozulursa o toparlar. Şöyle çilek kremalı kekimiz var. Bu daha önceki Türkiye'deki Peki keklere benziyor. Tadı neye benziyor onu bilmiyorum. İtalya yapımıymış. Bunu test edeceğiz.
Şöyle protein bar var arkadaşlar. Bu fitnessçi, bodyci arkadaşlarımız için gayet faydalı bir ürüne benziyor. Bunu yiyin ve fitness salonuna gidin. Bundan hiçbir şekilde emin değilim arkadaşlar. İçinde ne olduğunu bilmiyorum. Yiyecek olmayabilebilir. Umarım içinde yiyecek bir şey vardır. Bunu almaktan nasıl aldım? Bunu almayacaktım. Tüm bu ürünleri aldım. Kasaya gittim. Artık cebimde kalan son bozukluklarla bunu aldım. Yani şansıma ne çıkarsa kısmetimize. Böyle değişik badem ezmesi gibi bir şey var. Bunu daha önce Türkiye'de yemiştim ama pek tadını beğenmemiştim. Buradakini de çok beğeneceğimi zannetmiyorum. Daha sonra şöyle bir çikolatamız var. Bunun adı göz doyuran herhalde. Bu çikolatayı tek başına yemek mümkün olmasa gerek. Gerçi yiyebilen arkadaşlarımız vardır, o konuda bir şey demiyorum. Şöyle bir paket cips var arkadaşlar. Bunu akşam film izleyeceğim, onun için aldım. Bahaneyle aradan çıksın diye. Tabii işin şakası bu. Bu tatlı acılı bir cips. Bunu deneyeceğim. Bir tane şöyle limon köpüklü. Yani limon köpüğü mü? Limonlu bir şey var arkadaşlar. Doktor Oetker'in. Bunun tadına bakacağız. Şöyle çiçekli meyve yoğurdumuz var. Vanilya ya da çiçek. Bakalım bunu tattıktan sonra yorum yapacağım. Bir de şöyle sürprizimiz var. Bu küçükken çok alırdım ben bunlardan bakkalda. Fakir sürprizi bunlar. Herkes Kinder sürpriz yumurta alırdı. Ben giderdim şöyle 50 kuruş, 50 kuruştu o zamanlar. Bunlardan alırdım. Neyse. Çok da detaya inmeye gerek yok. Şimdi hangisiyle başlayacağım bilemiyorum. Şu çiçek 14 Şubat içinde ya da kalsın. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu dile getirmek istiyorum ki Sevgililer Gününüz kutlu olsun. Ne kadar önemli bir mesaj. Bununla başlayalım arkadaşlar. Bir denemiş oluruz. Hadi bakalım. Kutusu güzel duruyor. İçindekiler güzel gözüktü gözüme. Şu şekilde. Çok ince. Yani gerçekten çok ince. Ve şu anki görünümle ben daha sonra da bundan alırım büyük ihtimal. Kutusunu koyalım. Şu şekilde bir tanesi gerçekten çok ince yani. Belli oluyor mu bilmiyorum ama kağıt kadar. Bir de tadına bakalım.
Güzel. Gerçekten beğendim. Daha çok tadı sürpriz yumurtaların yumurtasına benziyor. Onun tadına çok yakın. İnşallah geri kalanlar da bunun gibi çıkar. Başlangıç için gayet hoş bir çikolata. Bu 10 üzerinden 8. 2 puan nereden kırdım ben de bilmiyorum ama 10 üzerinden 10'un buna vermeyi düşünüyorum. Bundan beklentilerim gerçekten çok yüksek. 10 üzerinden 10 bu olur herhalde. Buna 8 verdim. Şöyle kenara koyalım. 10 üzerinden 8. Kasa önü sürprizine bakalım. Bizi şaşırtacak bir tadı var mı? Ya da herhangi bir tadı var mı? Yumuşak şekere çok benziyor. Çok benziyor dediğim yumuşak şeker. Bildiğimiz yumuşak şeker arkadaşlar. Zaten ben bunları Türkiye'deyken de çok tüketmiyordum. Sağlama önem verdiğim için tüketmeme özen gösteriyordum. O da 10 üzerinden 6, yani verdiğiniz paraya değiyor. Öyle söyleyeyim. Fiyatını şu an hatırlamıyorum. Gelelim meyveli çiçekli yoğurdumuza. Bunun tadından da umutluyum. Güzel çıkacağından emin değilim ama umutluyum. Kokusuna bakalım. Harika. Harika. Gerçekten tatmak için sabırsızlanıyorum. Başarılı arkadaşlar, yani bir arkadaşım almış olsaydı bunu bana yerdim de bir daha gidip buna para vereceğimi zannetmiyorum. Güzel ama kötü değil. Ama para verilmez. Bunları bedava dağıtmaları gerekiyor. Hazır kaşığı batırmışken şu limonlu köpüğümüzü deneyelim. Değişik bir şey arkadaşlar. Şöyle köpük şeklinde. Slime mı içindeki? İnşallah zehirlenmeyiz.
Bu daha güzel. 10 üzerinden 7 aldı. Yeterli. Bu 10 üzerinden 6 vermiştik galiba. En çok korktuğum bir diğeri bu arkadaşlar. Bu gerçekten tadını hiç beğeneceğimi zannetmiyorum. Hatta bunu tatmak bile istemiyorum yani. Acı badem olduğu zaman ben hoşlanmıyorum. Sevenleriniz vardır belki acılı bademi. İnşallah tatlı bademdir. Paket. Bunu gerçekten kendi isteğiyle yiyen var mı acaba? Çok merak ediyorum. Bu bence YouTube'a video çekmek için bir ürün ve bunu sponsorlukla göndermeleri gerekiyor. Bunu yemezsem olmaz mı? Neyse artık. Getirdik koyduk bir kere videoya. Şöyle ufak tattığım miktar bu kadar arkadaşlar. Kokusundan bile yorum yapabilirim ya. 10 üzerinden 2. Direkt kokusuyla söyledim. Tattıktan sonra 1'e düşer yani. 10 üzeri 3 olma ihtimali yok. Ya beklediğimden kötü değil. Yani çok abartmışım. Ben bunun gerçekten çok kötü olanını yemişim demek ki. 10 üzeri 1'e düşmedi, 2'de kaldı. Ama dediğim gibi daha tatmadan ben buna puanımı veririm. 10 üzeri 2. Gelelim bodyci arkadaşların dostuna. Protein bar. 2 gram şeker varmış. 20 gram protein varmış. Sen kendin kaç gramsın? 64 gramsın. 22 gram, 42 gram. 42 gram da arkadaşlar herhalde yağ. Arkadaşlar zaten neyi kullanmaları gerektiğini iyi bir şekilde biliyor. Bisküvili gösteriyordu. İçi bisküvili. Sen ama kesilmiyor. Normalde zaten bu kadar kibar yiyecek birisi değilim bunları. Hapur hapur şapur şupur yerim ama şu an yayındayız. Gerek arkadaşlarım, gerek eşim, dostum, çevrem görecek bu videoyu ve benim ne kadar kibar yediğimi düşünsünler.
Arkadaşlar ben buna da para vermezdim. Ben neye para verdim? Ben herhalde bu tarafa koyduklarıma para verdim. Ya da bunlara mı? Karıştı ama buna da kesinlikle para vermezdim yani. Bunu anca bana bir arkadaşımın fitness'a giderken hadi al tat demesiyle yerdim. Bunu merak ediyorum. İçinde inşallah sadece sakız yoktur. Gerçi ne çıkacak? Serçe parmağı kadar olan üründen sakız dışında başka ne çıkabilir ki? Lan, evet, sakız dışında bir şey çıkamaz ama en azından 5 tane sakız çıkabilir. Şekeri daha buradan geldi kokusu. Bunu arkadaşlar denememe gerek yok herhalde. Yani şekerli sakız. Bunu artık videonun sonunda edit yaparken cak cak çiğnerim. Evet, bir diğer ürünümüze geldik. Ama sana gelmeden önce sen de varmışsın. Ben bunu unutmuşum. Bu çilekli keki de keselim arkadaşlar. Bugün kermes gibi karnımızı abur cuburlarla doyuracağız. Bu da geçer. Bunu iştahla yemem için ama benim çok aç olmam gerekiyor ve gerçekten anca o zaman iştahla yiyebiliyorum. Yani ben bu konsepti çok düşündünüz mü derseniz çok düşünmedim. Aklıma geldi. Dedim buradaki değişik abur cuburları deneyelim, test edelim. Tadları neye benziyor, neye benzemiyor. Zaten daha önce de televizyonlarda böyle programlar vardı. Gerek Anadolu gerek dünyayı yiyerek gezenler. Benim hep hayalimdeki meslek de o. Yani şirket karşılasın, sen sadece gez, git, dolaş. Umarım buradan şu korona günlerini atlatırız. Ben de artık gezerken daha çok video çekmek istiyorum. Size daha çok Danimarka'yı göstermek istiyorum. Şehirlerini tanıtmak istiyorum. Elimden geldikçe. Tabii ne olur ne gider belirsiz. Konuyu yine saptırmadan bu kek de geçerli. Bunu da yerdim ama gerçekten dediğim gibi şunu sporda yerim ya. Bunu devamını büyük ihtimal yemek için fitness salonuna gideceğim. Evde yenmez, yenmeyecek bir şey. Çünkü tadı tuzu öyle çok yok ama içine bir şey koymuşlar. Size enerji veriyor gibi bir şey hissediyorsunuz. Diyeceğiniz ufak yudumda mı anladın onu ama anladım. Yani oraya oturup yorum yapacağım dediysem bizim de kendimize göre ufak tefek sırlarımız var arkadaşlar. Bir diğer ürünümüz olan cipse geldik arkadaşlar. Bunun hakkında ben daha önce Lay's'in bu şekilde cips yaptığını görmemiştim. Yani benim cipste en çok beğendiğim şekil bu. Kalıp bu. Yani Patos tercih ediyordum Türkiye'de de. Ama bu da güzel.
Tadı da yerinde. Bu cipsin hatırına bir tane film gider. Güzel film önerileriniz varsa bekliyorum arkadaşlar. Yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlara her şey yazabilirsiniz. Ben cevap veriyorum. Yani öneri, video öneri, film öneri. Yazın arkadaşlar. Bol bol yorum yapın, beğenin, paylaşın. Ve sonunda yani beyaz çikolata kadar mutlu edebilecek bir şey varsa bu hayatta, o da iki tane beyaz çikolatadır. İçinden iki parça çıkacağını bildiğiniz bir çikolatadır. Arkadaşlar beyaz çikolata aşığıyım. Daha önce Twix'in hiç beyazını yedim mi onu da hatırlamıyorum. Şu şekilde. Zaten görünüşü itibarıyla 10 üzeri 9'a hak etti. Kalan biri de tadına vereceğim. Ha, bu bıçak da artık iyice tatlar birbirine karıştı ama olsun. Son derece başarılı. Yani 10 üzeri 10 arkadaşlar. Sıralama yapacak olursak zaten video çekmeden önce de fikrimi belirtmiştim az çok paketlemelere göre. 10 üzerinden 10. 10 üzerinden 8. Buna 6 mı vermiştim? Kaç vermiştim? Zaten çok alması bir ürün değil. Kasanın önüne koymuşlar. Bozukluklarınızı bunlarla tüketin diye. Bu da çok güzel bir ticaret taktiğidir. Bu kek de aynı şekilde çok açsam yerim. Çok açsam 10 üzeri 7 de olabilir. Çok açtıysam 10 üzeri 5. Sıralayacak olursak sakıza zaten verdiğim para içim acıdı. Ben içine oyuncak oyuncak çıkar, şen şakrak karikatür çıkar diye bekledim ama çıkmadı. Protein barı dediğim gibi fitness'te yerim. O da birisi verirse. Çiçekli yoğurda para vermem, bunu sokakta dağıtmaları gerekiyor. Deneyin, YouTube kanalınıza koyun diye. Zaten bademli helvayı kesinlikle tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Yani onu kendi rızasıyla yiyen varsa beni eklesin ve o alışkanlığı nasıl kazandığını bana da öğretsin. Limon köpüğü şeklindeki tatlıya da puanım 10 üzerinden 7. Cips zaten geçerli, 10 üzerinden 7 olsun. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok karışık videolar gelecek. Her türlü içerik gelmeyi, her türlü içerik çekmeyi planlıyorum. Bir sınırım yok. Yani her türlü fikir verebilirsiniz. Müsait oldukça çekmeye çalışacağım. Dediğim gibi yarın 14 Şubat, sevgililerinizle güzel vakitler geçirin. Mutlu olun. Her zaman gülmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.